Aldık.
Tak! Vay!
Bir, iki, üç.
Aa!
Aa, çok tatlı.
Aa! Aa, müzik notaları uçuyor bak.
<laughs> Duyuyor musun? Allah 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 Allah.
İlk sürpriz kutuyu bulduk.
P K X D başlıyor. Bugün P K X D'de yeni kuş kostümü geldi arkadaşlar ve gerçekten müthiş bir kostüm. Yeni güncellemede gelen her şeyi alacağım arkadaşlar sizler için. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Maya, ne haber?
İyi Özgü, bugün ne yapıyoruz?
Bugün yeni bir kuş kostümü gelmiş, hatta bak arkadaş giymiş.
Aa, ne kadar güzel.
Evet ama e, gerçekte bu değil tabii. Kıyafetini farklı giymiş.
Aa, bakalım. Ne, yeni güncelleme mi gelmiş?
Evet. Evet. Hadi girelim.
Hadi Özgü, bebeğimin adına ne demişler?
Efendim. Nasıl? Ha şşş.
Adını koydum.
Ne yapıyorsun Maya?
Ne oldu ya? E Mia geldi de sen adı.
Yayınlamadım. Hayır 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 hayır. Yayınlamadım o videoyu.
Hani Mia koymak istedi adı bir şey koy.
Maya hayır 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 hayır.
Ne oldu?
Sakın adını söyleme. Daha o, daha o videoyu yayınlamadım, açık verme Maya.
Neden? Video yayınlamadın mı?
Yayınlamadım tabii.
O videoyu neden yayınlamadın Özgü?
Ya yeni güncelleme geldi Maya ya.
Hadi ya.
Yeni güncelleme geldi.
Ama adını söyleyeyim mi bak çok...
Hayır. Sakın.
Tamam ya.
Bir harfini bile.
Mia koydu adını.
Evet, niye koydu da ne koyduğunu söyleme.
Hatta Mia ile buluştular da. Tamam ya.
Evet, şimdi açıyorum arkadaşlar.
Sen ne kadar pissin ya.
<laughs> Bakar mısın?
İçimde kaldı, söylemem gerekiyor.
Sen bir söyle. O zaman var ya.
Yok söylemem. Tamam.
Neyse, ne diyeceğimi bulamadım.
Tamam. Vay! Ne kadar güzel diyorum be.
Ha tamam.
Ne kadar güzel diyorum.
<laughs> Tamam ya.
Aa bunlar ne? Tamam Özgü, ne?
<laughs> Açık verme ama ya.
Aa Özgü.
Ne?
Çok güzel bisiklet tüylü.
Bisiklet.
Kaykay tüylü. Kuş mu çıkıyor bundan bir de? Pet çıkıyor evet.
Hayır hayır, bunların hepsini kapsayan bu.
Bu.
Evet, bu bunların.
E diğerleri?
Diğerleri, diğer bunu alınca diğerleri siliniyor çünkü onları kapsıyor zaten.
Hadi ya, hepsi dokuz elmas mıymış?
Şimdi buna, şimdi buna bak, heh, anladın mı?
Aa, tamam anladım. Ama bana iki tane almak istersen?
Yok, istemiyorum. Aa, yok yok.
İstersin belki. Belki isteyebilir.
Yok, hayır istemiyorum.
Hani benim iki tane çocuğum.
Yok yok, hiç istemiyorum.
İkisi de çok sev.
Gerek yok.
Be!
<laughs> Aa!
Tamam. Özgür valla. Ne? Vay!
Çünkü hatırladım.
Yeni kutu gelmiş.
Evet.
Ne çıkıyor?
Ay açalım mı?
Açalım.
Oo, çok güzel.
Bundan da açalım. Hadi dokuz yüz elmasa.
Aldık.
Dön.
Woo!
Vay.
Alkışla alkışla, patini böyle böyle yap.
Ay.
Vay, çok güzel.
Vay gitar. Bu ne?
Davul, darbuka.
Aa, kaykay.
Evet.
Başka bir tane daha kaykay.
Kırmızı kaykay. Aa!
Kuş. Bu da mavi kuş Özgü.
Ya.
Bunlar muhabbet kuşu mu? Aa, ikili bisiklet. E bundan vardı.
Evet. Hayır, aynısından yoktu bak.
Dandik skuter koymuş. Aa, daha var ki bak.
Bir dakika. Ha, alabiliyoruz, evet evet.
Çıkıyor işte. Dur bir bas bir.
Ya Maya aynı şey.
Bas bir bas.
Aa!
Aa gitti.
Aa. Hı.
Ya sen ne kadar pisliksin ya.
<laughs> Maya bak.
Ne? Aa bu ne al?
Aldım.
Ne aldın?
Aa, bilmiyorum ama.
Aa, on tane toplamamız gerekiyor.
Vay. Ne ki bu?
Aa, gitarı bir çalsana.
Aa! Aha.
Ya Özgü ya.
Vay.
Aa, ne kadar güzel.
Şuna bak. Tövbe bismillah, bak arkaya bak, arkadaki pedala bak.
Aa. Ay Özgü çok güzel. Kendini niye çevrimçi yapmadın?
Aa, evet, çevrimiçi yapayım mı arkadaşlar? E yani bir zahmet diyecekler.
E yani keşke haber verseydin.
Haber vermeyince de geliyorlar aslında. Hadi.
Şey, gitarı bir alsana.
Ay evet ya arkadaşlar, gitar mı darbuka mı?
Gitar. Gitarı ilk bir deneyelim.
Gitar.
Bakalım çal bir.
Bir dakika.
Aa, gitar çalıyor. Aa, müzik notaları uçuyor bak.
<laughs>
Vay çok güzel.
Çok güzel.
Davulu bir çal.
Şimdi hazır mısın?
Hazırım.
Bakalım. Bir ses gelmiyor ki.
Vay. Pat pat ses geliyor. Özgü duymuyor musun be?
Duymuyorum. Aa! Duyuyor musun?
Aa,
Bak.
davul çalınca oluyor.
Bak hayır, vaa diye bağırıyor biri.
Duydum.
Neyse. Evet, bir de şey var arkadaşlar. Şu da onun içinden çıktı.
Ne?
Çok güzel değil mi sizce de?
Ne o bakayım?
Bakın.
Aa, sanki bundan vardı Özgü.
Bunun değişiği var mı ya?
Yani rengi değişik. Pete bir baksana.
Ay evet ya. Peki çok merak ettim gerçekten.
İki tane yeni petimiz oldu.
Evet. Ve hepsi Maya'nın yavrucukları.
Hayır be. Arkadaşım onlar benim.
Aa, mavi makav. <laughs> Makav.
Aa, hadi ben gideyim bir onu çıkar.
Evet hadi güle güle. Çok özür dilerim.
Pislik, ondan sonra beni geri çıkar.
<laughs> Tamam hadi. Ya öpmeye geldim ya.
Hemen de koyuyor ya.
Neyse evet, şimdi mavi makava bakalım arkadaşlar. Bakalım. Şuradan bakalım ilk. Vay, Çok tatlı. Bir de şöyle bakalım. Bu arada arkadaşlar arkadan çok güzel bir ışık çıkarıyor gördüğünüz gibi. Bayağı iyiymiş. Ben çok beğendim. Bakalım kırmızısı nasıl, çok merak ediyorum. O pembe maka. Pembeymiş bu. <gasps> Çok tatlı. Bunu alın. Bu daha tatlı arkadaşlar bence. Maya'ya benziyor. Çok benziyor. <laughs> Arkadan yine aynı şeyi çıkarıyor. Gerçekten çok tatlı. Şimdi Maya'yı tekrar çıkarıp kostümümü giyeceğim. Yalnız bana bayağı kızdı büyük ihtimal ama neyse ama.
Özgü. İnsan bir görüşürüz der ya.
<laughs> Ne be?
Hadi kostümünü giy. Kostüm çıkmadı ki Özgü.
Evet evet. Çıkmadı doğru. Aa evet.
Bakalım bir. Kostüm kutudan çıkacak Özgü.
Ha evet.
Evet.
Satılıyor mu?
Satılmıyor.
Bence satılıyordur.
Gel bir dünyaya bakalım hadi.
Satılıyor Maya.
Özgü dünyaya baksak ya hadi.
Öf ya tamam.
Hadi.
Robot ışınlanayım mı?
Işınlan.
Aa!
Kostüm.
Ben bir dakika ne var?
Aa dur.
Davulları duyuyor musun? Evet.
Aa evet o davul sesiydi.
Ee, X D Mardi G'nin gelişinin sesleri bu.
Aa.
Dostlukları kutlamanın ve en güzel kostümünü giymenin zamanı geldi. Yeni müzik aletleriyle bütün dünyayı dans ettir ve tüylü kostümlerle etrafa renk kat.
Vay.
Sihir dükkanına uğramayı ve ayrıca gizli sürpriz kutuları aramayı unutma, yaşasın.
Aa. Vay. Hadi gidelim.
Vay! Sihir...
Aa Özgü ilk önce dur kostüm gelmiş mi baksana.
Ya... Evet de bekle. Aa!
Ne?
Bak!
O ne? Ne o Özgü ben görmedim.
Bak!
Aa! Vay canına ne kadar güzel. Neydi o?
Aa Maya!
Aa!
Ah!
Ay elim ayağım titriyor.
Ah!
Ay çok heyecanlandım.
Ah, görüyor musun? Çok güzel.
Özgü. Aa, alacağım şimdi sevinçten.
Alalım mı?
Alalım.
Ah!
Ne o Özgü ya?
Geri zekalı ya bu.
Ne? Ne o?
Şemsiye şemsiye.
Aa, o ne?
Hadi gidelim. Aa!
Ne? Aman yemezler be.
Bak bak.
Ne?
Bak bir şey var burada, ben de anlamadım.
Ne var?
Aa, çıkmayalım diye dünyayı kapatmışlar.
Özgü ya niye gecenin köründe buraya geldik?
Bak.
Sabah gelseydik keşke.
Evet ya.
Hadi.
Aa bu var.
Koy. Aa dur. Şundan bir tane açalım.
Of Maya ya ama.
Hadi be. Hadi bir tanecik ya.
Bir tanecik ama.
Ha?
Bir tane.
Evet.
Cik.
Evet.
Tamam.
Özgü dur. Ama şimdi indirim varmış. Yüzde on bonus diyor. Şimdi biz indirimi kaçırırsak fiyat daha pahalıya gelir değil mi?
Maya manyak mısın ya? Bu indirim hep var.
Ama daha pahalıya gelir Özgü. Bir tanesi bedavaya gelecek ya. Hadi al.
Almayacağım ya. Yok ya ben al.
Al. Özgü.
Yok ya almayayım.
Özgü. Ne olur.
Yok yok almayacağım. Çok üzgünüm.
Öz, Özgü.
Gerçekten almamaya karar verdim.
Özgü bir şey, bir şey söyleyebilirim.
Yani gerçekten ben gidiyorum ya.
Özgü. Özgü.
Ne?
Lütfen.
Lütfen ya.
Ne?
Lütfen. Ne olur Özgü.
Ama ya niye yapıyorsun bunu bana?
Ne olur.
İyi tamam ya.
Alsana.
<laughs>
Oh be, ay almayacak diye ne kadar korktum. Ne oldu? Ha. Aa, kuş.
Çok tatlı.
Aa, gerçekten Özgü ne kadar tatlı. Nasıl açılıyor acaba?
Oo!
Kanat.
Hem de ilk açışta.
Evet.
Hazır mısın?
İnşallah aynısı çıkmaz.
Açtım.
Ne?
Vay.
Tekerlek çıktı.
Hayır, trambolin.
Kandırıldık. Tık, kandırıldık.
Trambolin.
Arkadaşlar tekerleği bize kakaladılar.
Yok, tram.
Kakaladılar tekerlek, bir tane yuvarlak bir şey yapmışlar.
Maya.
Tekerlek diye ben hatta tekerlek zannediyorum. Tekerlek bile değil bu. Taş. Taşı bize verdiler öyle. Evet. Paramız boşa gitti. On elmasımız boşa gitti. Buradan sesleniyorum. Bu öbürüne geç Özgü. Şikayet ettim ben.
İyi yaptın bunu.
Evet açalım.
Açıyoruz ve aa, çok güzel.
Aa! Kostümün kafasını tamamladık.
<laughs>
Olmadı, kafasıyla kanadını takarız. Yani bence güzel durur.
Bu da üçüncüydü, ikisi nadir.
Hadi hadi.
Hadi bakalım. Ve açtım. Vay.
Aa, Özgü bu ne?
Bilmiyorum ki. Aa, pet şeyi.
Niye vay dedi?
Su içme kabı.
Emin misin? Havuz gibi de duruyor.
Bilmiyorum.
Neyse çok güzel ama.
Açtım ve
Bu ne? Özgü bize ilginç şeyler çıktı.
sörf mü?
Yok, tişört mü?
Hayır, can yeleği.
Havlu.
Ayakkabı.
Hayır, bu ne biliyor musun?
Ne?
Toz alma bezi.
Hayır bir kere.
Anladım ben hemen.
Bu bilgisayar bir kere bu. Biskrem bu.
Hayır. Bu ne bir Özgü ya? Dalga mı geçiyorsun?
<laughs> Ol gitsin.
Neyse. Aa!
Aa!
Elbisesi de çıktı.
Evet, kuş olduk resmen.
Ay, kostümü tamamladık.
Açtım.
Olsun, bu da benim.
Ah be. Neyse tamam.
Bu da benim.
Aa!
Ne bu? Taş. Taş çıktı gene. Neyse. Gene taş.
Aa! <laughs>
Neyse kostümü tamamladık ya, olsun. Aa!
Aa!
Özgü bu gerçek mi oyuncak mı?
Bilmiyorum ama çok tatlı.
Çok güzel. Bu benim olsun mu?
Hayır.
Ne olur.
Evet, şimdi sonrakine geçiyoruz.
Özgü ya benim olsun.
Hayır yok.
Ben al dedim ama.
Hayır yok.
Aa, ayakkabısı da çıktı.
Aa!
Eldiveni var mı acaba?
Çok çirkin ya.
Çok güzel Özgü.
<laughs> Ya.
Benim olsun. Ay ne kadar güzel şeyler çıktı. Hadi giyin. Ne olur giyin ya.
Evet, hadi bakalım.
Özgü pet içinde bir şey koyar insan ya.
Bir, iki, üç.
Aa Özgü.
Ay! Neden? Ah.
Üstünde hiçbir şey yok.
Sihrim bu aralar çok bozuk ya.
Özgü ne oldu senin sihrine?
<laughs>
Allah Allah.
Maya öcü.
Ay Özgü yapma öyle şeyler, suratın öyle kalır.
<laughs> Çarpıldı ya.
Yap Özgü.
<laughs>
Dilin dışarıda kaldı.
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Bir Bir dakika, böyle bir selfie çekmem gerekiyor.
Çek.
Ben neden çıplağım?
Bilmiyorum Özgü. Niye üstüne bir şey giymedin? Ayıp değil mi?
<laughs> Tövbe tövbe.
Ne kadar ayıpçısın Özgü ya.
Aa, arkada benim videom var.
Aa, çok güzel.
Yayınlıyorum.
Hadi yayınla.
Arkadaşlar bu arada P K X'de ben söyleyeceğim, danışacağım bence. Senin emojini getirsinler.
Ay evet ya. Gerçi senin kanalında var.
Yani emojiler var, kullanabiliyorlar.
Vay ne kadar güzel.
Sihir dükkanı demişti ya.
Evet hadi gel bulalım.
Aa! Maya!
O ne? Ay o ne?
Aa!
Aa Özgü al al. Sürpriz kutu bulduk.
Allah!
İlk sürpriz kutuyu bulduk.
Allah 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 Allah! Evet, Allah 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 Allah.
Bakayım ne çıktı.
Ne çıktı? Aa!
Aa çok güzel. Aynısı çıktı. Ha bizim parayla aldığımız şeyi bedavaya bulabiliyormuşuz ya.
On elmasa kardeşim, enayi miyiz biz ya?
Ben sana yüz elmas aldırdım ya. Onu dünyanın farklı yerlerinde bulabiliyormuşuz ya.
Ee,
Ne kadar komik değil mi? <laughs> Ay keşke aldırmasaydım değil mi? Ay ay <laughs> Özgü bence çok komikti. Ay, ay bir düşünsene ya, boşuna elmas harcamışız değil mi? Ay ay çok güldük ya. Değil mi? Çok güldük.
ben senin kafana tüküreyim.
Ne Özgü? Özgü bugün toplamda bin elmas harcadık.
Ha?
Evet öyle oldu.
Ha?
Bin elmas har bak bin beş yüz elli dokuz elmasım vardı. beş yüz elli dokuz elmasım kaldı.
Ay, bana bir şeyler oluyor. <laughs> Çarpılıyorum da.
Özgü sihir dükkanı bulsak ya. Belki orada da elmas harcarız ha.
Aa! Pet Shop'taki yeni yer.
Aa evet.
Oo!
Çabuk koş.
Koş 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 koş.
Koş Pet Shop'a. Koş. Koş açıldı.
Hadi.
Vallahi açtı. Aa.
Çekilin lan, kırarım lan ben burayı.
Ama açıl artık.
Kırarım lan. Kırılmıyor ya.
Özgü dön. Dön oraya.
Ne?
Dön. Dön.
Ee, e.
Dön dön. Dön robotun oraya dön.
Aa!
Robotun oraya dönsene Özgü.
Raflara bak.
Biliyorum ürünleri de kaldırmışlar. Dön oraya.
Bir dakika.
Dön. Bana bakın. Bana bakın. Siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz? Ha? Ürünler nerede? Buradaki kapının açılmasını iki haftadır bekliyoruz be. İnsan bir... Ha bakayım cevap veriyor.
<laughs>
Neler olduğundan tam hala emin değilim ama siz bize bahaneler mi uyduruyorsunuz?
Yok.
Dön Özgü.
Ne?
Dön. Ne kadar pisliksiniz ya. Sizi şikayet edeceğim.
Tamam, hayır gel.
Tamam Maya gerçi.
P K X'de yapımcılarla şikayet edeceğim bunları.
Ama ayıp yani gerçekten.
Kovsunlar bunları.
Ama bunlar ne yani?
Pislik. Geri çık buradan.
Bu raflar boşalmış yani.
Çık Özgü, çık çık.
Dur rezil edelim şunları.
Çabuk. Ha.
Rezil edelim ya.
Evet, kızgınlık işareti koy.
Hı.
Koy kızgınlık işareti koy.
Hı. Hı.
İşte.
Boş.
Boş. Al işte. Hiçbir şey satmıyorlar.
Boş çok.
Al.
Allah Allah.
Yayınla. Yayınla da rezil olsunlar.
Yayınladım. Bu ne ya?
Hayret bir şey. İki haftadır bekletilen bir insan. Aa, bu arada altmış dokuz nokta üç K takipçini almış.
Evet arkadaşlar.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi çık buradan. Çıksana Özgü, çık çık.
Yok buraya belki yeni bir şey gelmiş.
Özgü çık.
Aa siz petlere özel eşya geldi mi?
Gelmedi Özgü. Sihir dükkanını arıyoruz.
Sihir dükkanı nerede arkadaşlar ya? Dur YouTube'dan araştırayım da.
Hah dur. Aa, o ne? Balon.
Balon, balon, balon.
Uçan balon.
<gasps> Ben oraya nasıl çıkabileceğimizi biliyorum.
Nasıl?
Kostümle.
Ha.
Neyse çıkarız sonra.
Neyse.
<laughs>
Sihir dükkanı bence şeydi Özgü.
Neydi?
Sürpriz kutuyu aldığımız yer, ne dersin?
Ne?
Oydu sihir dükkanı, evet.
Bu mu?
Ya sürpriz kutuyu nereden aldık Özgü?
<laughs> Şurada. Aa burası.
Tamam oydu işte. Ne?
Bak burası.
Biz aldık ki bunlardan.
Ama basılmıyor.
Çünkü aldık.
Maya bir dur ya.
Satmıyorlar sana Özgü.
Of ya.
Ona bas. Tıklanıyor mu?
Hoş geldin. Bugün şanslı mısın? Bilmem.
Ha, aa, sihir dükkanı bu işte Özgü.
Ya Maya değil ya.
Bak. Evet.
Ay bir tek kıyafeti kalmış ya.
Aa bakayım.
Aa şu çanta yeni eşya geldi ya. Bize çıktı ya.
Hani? Bakayım.
Aa yıldız?
Aa, o ne ki? O kategori neydi?
E, bilmem ki öyle bir şey yoktu.
Var. Artık var yani.
Evet.
Yıldızlı bir şey alabiliyoruz. Biz alamadık. Nerede satılıyor? Söyleyin alalım.
<laughs> Evet çok heyecanlı. Ne çıktı?
Evet ya. Ne çıktı?
Ha bak şunlar var.
Aa, alsana. Kuşlu şeye binsene Özgü.
Tamam hadi binelim.
Kuşluya kuşluya ya. Ha tamam.
Bu ne Maya?
Hadi bin.
Sincap mı bu?
Bin bin.
Ornitorenk mi bu? Vay!
Aa, kuş diye çıkarıyor.
Çok güzel.
Çok güzel.
Evet bayağı beğendim.
Ay.
Vuu, çok eğlenceli.
Evet ya. Özgü çok beğendim ben bu güncellemeyi.
Ben de çok beğendim biliyor musun?
Ama yakında o kapı da açılacak değil mi? Ha?
Bir yıl içerisinde açılır herhalde.
Hayır.
Ben dişlerimi çıkardığım zaman açılır.
Bir ayda açılacak.
Ee...
Açılacak. Görürsün. Admin çok uğraşıyor Özgü.
<laughs> Ne?
Evet. Robot ona tekme atmış biliyor musun?
<laughs> Ne diyorsun Maya?
Yere düşmüş. Sen bilmiyor musun?
Hayır.
Ya ben duydum.
Ne?
Robotun oraya gitmiş. Orada kapıyı yapan robot var ya. Ben ona kızdım ya demin.
Evet.
O robotun yanına gitmiş. Sonra o da admine vurmuş. Admin de yere düşmüş.
Admin.
Evet.
Tekme atmış.
Vallahi öyle olmuş.
Yemin et lan.
Gerçekten. Duydum Özgü, fotoğraflarını da gördüm ben.
Fotoğraflarını mı gördün?
Evet. Yazık ya.
<laughs>
Bir düşmüştü böyle.
Geçmiş olsun admin.
Ya belki de şaka yapmıştır değil mi? Neyse. Hadi isimleri okuyup bitirelim.
Öf, Maya ya.
Hadi. Dur ben okuyacağım. Dön.
Oku oku.
Sen de oku hadi.
Selen, Milk, Edat, e, Mod,
Aa ismi Zaman. Ne tamam.
Cemre Solmaz, Eda, Elsa, Prenses, Zaman, Yılmaz, Modle Oyunda, Alisa Pro, Elsa, Eda, Selen,
Her zaman oyunda Alisa Pro, Elsa Yılmaz, Elsa Nodul oyunda, Cemre Solmaz, Ece oyunda. Aa, tamam pardon.
Ahsen Pro, Alisa Po.
Aa ne ya, Türkan mı oldu? Türkan koymuş. Tamam.
Ne var Maya? Türkan isminde ne var?
Yok petine bakıyorum. Türkan, Türkan koymuş adını herhalde.
<laughs> Hadi petlerin isimlerini okuyalım.
Görünmüyor ki.
Neseli, <laughs> D A yedi, Beyza,
Neseli, Nadir, Limon, Su aygırı, Beyza.
Tukan.
Pet'in ismi Beyza mı koymuş Özgü?
Evet.
Ha?
Tukan.
Çıkan Hamza da var. Hamza pet değil ama.
<laughs>
İnsan bak.
E niye okuyorsun o zaman Maya?
Olsun, ben onun dikkatimi çekti o.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, katılmayı çok seviyorum. Hoşçakalın.